Minecraft oynuyorum ama imkansız görevler var. Instagram hesabımda sizlerden zorlu görevler istedim ve onları yapmaya çalıştım. Serinin yeni bölümleri için Instagram hesabımı takip edip zorlu görevlerini yazabilirsin. Ayrıca 10.000 takipçi olmamıza çok az kaldı. Verdiğiniz zorlu görevleri tamamlayabilecek miyim? Hadi videoda görelim. İlk görevimiz 1 dakika içerisinde köy bul. Başlıyorum ve evet, köy var mı? Köy var mı? Hemen çankımı arttırmam lazım. Evet. Sanırım burada köy yok. Tamam, yeni bir dünya daha oluşturuyorum. Hadi bu sefer çıkacak. İnanıyorum, inanıyorum. Ve evet, bir tane çöldeyim. Umarım bu sefer bulabilirim. Şu etrafa bakıyorum ama köy yok. Evet, neden bu kadar şanssızım? Evet, şimdi de karlı bir yerdeyim. Umarım bunda çıkacak. Bu sefer kesinlikle inanıyorum çıkacağına. Hadi artık lütfen. Hiçbir yerde köy yok mu? Aa, bir tane köy buldum. Yani daha köye gitmedim ama bence bir dakikada köyü bulmuş sayılırım. Yani sonuçta köy orada. Ama yine de köye bir dakika olmadan yetiştim. Yani ilk görev başarılı. Tamam, sıradaki görevimiz yusufte ile PvP yap. Merhaba.
Merhaba. <chuckles>
Şu an çok kaybedeceğim bir göreve geldim bence.
<chuckles> Evet, göreceğiz. Bakacağız.
Tamam, hazırsan başlıyoruz, tamam mı?
Başlayalım. Biraz hastayım ama yapacak bir şey yok.
Olsun, hadi. Hop. Ama şu an çok korkuyorum.
Gel buraya.
Ama bir dakika, vuramadım bile ben. Ama bak <laughs> vuramıyorum. Yanlışlıkla tuşları değiştirdim. Tamam. Bence 3 olan kazanmalı.
<chuckles> Ben <chuckles> <laughs>
Bak dikkatim dağıldı. <laughs> Adama vuramadım ya. Tamam, hazırsan başlıyoruz.
Başla. Hadi bakalım yine. Oo bak bu sefer bir hit attın. <chuckles>
Aynen, bu sefer önde başladım. Vuramıyorum, çok saçma. <laughs> Şu an gülmekten oynayamıyorum bu arada. <laughs> Hadi. En azından bir kritik vurayım. Ah be. Kaç kalp canı kaldı?
7,5.
Oh. <laughs> Tamam bak, bu sefer çok ciddi oynayacağım. Adama total vurduğum hasar onu öldürmeye yetmiyor bile. Çok ciddi Aphernix. Çok ciddiyim şu an.
Ben çok eğleniyorum şu anda. Aşırı güzel. Oo! <chuckles>
Gel. <laughs> Ya şu okları niye kaçırıyorum? Niye geri dönüyorsun? <laughs> Ah be.
Bu sefer bu arada cidden güzel şey attım. 5 kalp.
Yine de öldürmeme yetmedi. Gerçekten imkansız bir görevmiş. <laughs> Sıradaki görev Chicken Holmes'un videosunda bıraktığın yeri 3 denemede yapamazsın. Evet, biliyorsunuz şu parkurun ilkinde düşmüştüm. Ama bu sefer yapacağım çünkü çalışıp geldim. Evet, ilk denemem. Hadi. Evet, ilkini başarıyla tamamladım. Videoda burayı geçememiştim. Tamam, şimdi ikinci. Let's go. Tamam, ikinciyi de yaptık. Şimdi üçüncüyü yapabilir miyim? Hop. Evet. Ben harikayım. Tamam, bu sefer olacak. İkinci hakkım. Zaten 3 hak verilmiş bana. Aynen. İkinciye geldim. Hadi üçüncü. Let's go. Aslında o kadar da zor değilmiş. Keşke devam etseymişim orada. Neyse. Devam. Elytra ile sadece bir havai fişekle 500 blok git. Bence daha fazlasına bile giderim. Hemen Elytra'yı giyiniyorum. Bir tane de havai fişeğim var. Ve tam olarak 3 milyonuncu bloktayım. Neden burada olduğumu sormayın. Neyse, başlıyorum. Hop. Evet, oraya kafamı vurmam pek iyi olmadı ama bakalım, şu an 100. bloğa gittik bile. Ve ben burada süzülerek büyük bir ihtimalle, evet, 3 milyon 500. bloğa gelirim, hatta geçerim bile. Şu an aşağı inmeme daha çok var ve 500'ü geçtik bile. Bakalım en fazla ne kadar ileriye gidebileceğim ve kendi rekorunuzu da yoruma yazmayı unutmayın bu arada. Şu an 1000 blok gittim bile ve daha da gidiyorum şu an. Ve merhaba tavuk. Evet, toplamda 1190 blok ileriye gitmişiz. Yani görevi iki kat daha fazlasıyla tamamladım. Bence yeterli. 3 başlı ejderhayı yenmelisin. 3 başlı ejderha mı? Yani öyle bir şey nasıl olabilir? Merhaba. Dur, Enderman dur bir dakika. Şimdi öncelikle kuleleri patlatmam lazım. O alev mi atıyor? Aa, bu ne? Çok güçlü. Tamam, ejderha kolay diyorduk, hep kesiyorduk ama bu ne böyle? Tamam, önce tüm kuleleri patlatmam lazım. Tamam, sen de gel. Tabii yemeğimi yemem lazım. 3 kalp canım kaldı. Sen de patla ve sen de patla. Evet, bu çok kötü oldu işte. Ama işin en güzel yanı tüm kuleleri patlattık. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Aa, küçük ejderhalar geliyor. Ya büyük ejderhanın yanında ayrıca küçük ejderhalar da saldırıyor. Oo, neler oluyor? Lan ne? Beni aldı fırlattı. Evet, bu yeni ejderha gerçekten çok sinir bozucu ve zor. Aa, bir dakika, yere yumurta atıyorlar ve yumurtalarla beraber küçük ejderhalar geliyor. Ama bunu yapmadan önce sana saldırmam lazım. Sen ne yapıyorsun? Kaç. Oh, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, kaç. Geliyor. Evet. Bir anda Elytra geldi elime. Nereden geldiğini sormayın. Şimdi vurabildiğim kadar ejderhaya okla vurmam lazım. Aşağı bile inmiyor. Çok sinir bozucu. Aa, üzerime geliyor. Bana bakıyor, bana bakıyor. Çok tehlikeli şu an. Aşağı iniyor. Aa, yumurtaları bıraktı. Yumurtaları kıramıyorum maalesef. Oo, çok fazlalar. Evet. Bebek ejderha tarafından öldürüldüm gene. Önce sizi, yani bebek zombileri halletmem lazım. Ardından inemiyorum. Geliyor, geliyor. Ender incisini attım. Yes. Kurtuldum. Tamam, süperiz, süperiz. Ve habire tükürüyor. Tükürüp durma. Kaç, kaç, kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Şuraya göz at. Huh. Tamam, bifteği. Aa, geliyor. Kaç. Tamam, elitreyi iyi ki almışım. Birazcık canımı doldurmam lazım. Çok korkutucu. Tamam, şu ender incilerini alayım hemen. 11 tane ender incisi bizim işimizi fazlasıyla görür. Hemen şuraya atıyorum. Hala geliyor. Kaç. Hayır, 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 gelme, gelme, gelme. Durdu, dur. Ama böyle de olmaz ki ya. Canı bu arada gerçekten çok azaldı. İnanılmaz zor. Ya böyle bir ejderha gelmesini isterdim ama bu kadar da darlamasın ama. Gene geliyor, gene geliyor, kaç. Lütfen dur. Hadi, gerçekten çok az kaldı. Şu okun tutması lazım. Yes, tuttu. Hadi birkaç vuruş. Gelme, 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 gelme. Tamam, vurmam lazım sana. Yes. İşte bu be. Uf, çok zordu. Evet, Minecraft'ta böyle bir şey eklenmesin. Yani eklenecekse daha kolay eklensin. Çok zordu ya. Neyse, bunu da başardık. Sıradaki görev. Düz dünyada oyunu bitiremezsin. Bence bitiririm. Tabii bir tane köy bulmam lazım. Etrafta slime'dan başka hiçbir şey yok. Tamam, chunkları arttıralım. Bakalım köy var mı yakınlarda? Aa, burada bir tane köy var. Ve arkasında da bir tane köy var. Umarım demircileri vardır. Evet, bunların demircileri yok ama bir tane demir golemleri var. Tabii ondan önce birazcık odun topluyorum.
Evet, şimdi o kaslı golemi kesebiliriz. Evet, toplamda 3 tane demirimiz var ve bu fazlasıyla yeterli bize. Tabii ki şaka yaptım, sıradaki köye gidelim hemen. Tamam, şimdi 8 tane demirimiz var. Bu güzel oldu işte. Ayrıca burada bir tane de demirci var. Bakalım, bir tane demir çizme, birazcık yemek. Tamam, hiç yoktan iyidir. Ve ileride de bir tane köy var. Tamam, şimdi demirci sandıklarını bulacağım. Demirci sandıklarından obsidyen alacağım. Nether'a gideceğim ve oyunu bitireceğim. Bence mükemmel bir plan. Hadi gidelim. Yes, obsidyen çıktı. Ve burada da obsidyen çıktı. Toplamda 13 tane obsidyenimiz var artık. Sadece köyleri gezerek demir set oldum. Artık Nether'a gidebiliriz. Gerçekten düz dünyada oyunu bitirmek çok kolay. Ha, demir golem arkada iş yapıyor. <laughs> Hadi ona yardım edelim, gelin. Tamam, demir golemimize de yardım ettik, artık Nether'a gidebiliriz. Evet, portalın yanmasını bekliyorum Nether'a gitmek için. O sırada siz de kanala abone olabilirsiniz çünkü 10 kişiden 10'u daha Aphernix'e abone ve öneriyor. Hemen bir de şuradan su alalım. Gerçi Nether'a gidiyoruz, gereksiz ama o portal açılmış. Hemen geçelim ve artık Nether'dayız. Şimdi acilen benim bir tane fortress bulmam lazım. Tamam. Aa, hayır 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 hayır, lav çıktı ama ölmem ölmem. Sadece etrafı kazıyordum ya. Oh, sonunda dışarıya çıktım ve bir tane fortress buldum. Tamam, şimdi bana bir sürü blaze verin bakalım. Ve ilk blaze'imiz burada. Hadi gel bakalım. O birincisi çıktı ve bu da ikincisi. Ama birazcık daha hızlı olmamız lazım. O yüzden hızlı hızlı hepsini kesip geliyorum. Tamamdır, şimdi 7 tane blaze çubuğumuzu topladık. Artık Enderman'leri bulmaya gidebiliriz. Hop. Merhaba Enderman. Gel bakalım buraya. Ve son Ender gözümüzü de aldığımıza göre bunları birleştirip artık normal dünyaya gidebiliriz. Tamam, şimdi gözümü atıyorum. Bu tarafa doğru gidiyor. Hadi End'i bulalım. Ve bir tane daha köy var. O ne ya? Aa, Stronghold'u bulduk. Ve portal odası da şurada. Gerçekten çok zor anlaşılıyor ama benim mükemmel kahverengi gözlerim orada bir tane portal odası olduğunu anladı hemen. Oraya gitmeden önce şu demir golemi hemen keselim. Evet, şimdi yukarıya yol yapmam lazım ve elimde 50 tane nether taşı var. Umarım yeterli olur. Evet, yetmedi. Az kaldı ama bloğum da çok az. 11 tane meşe tahtası var mesela. Evet, çok az kaldı. 3 tane obsidian'i de koydum. Oraya tutturabilir miyim? Tam çalışma masasını da yerleştiriyorum. Hop. Geldim. Merhaba Silverfish. Bye bye Silverfish. Tamam, şimdi tüm Ender gözlerini hemen yerleştiriyorum ve gidelim. Geldik ama bu kuleleri nasıl patlatacağımızı bilmiyorum. Yani hiç bloğum yok. <laughs> O yüzden birazcık blok kasıp geliyorum hemen. Tamam, şimdi ejderha da aşağı iniyor. Ejderhayı keseceğim ve bu görevi de tamamlayacağım.
A few moments later.
İşte böyle, gel bakalım bana. Son vuruş ve let's go. Düz dünyada oyunu bitirmek gerçekten normal dünyaya göre daha kolaydı bence. Tamam, sıradaki görev. Evet, şu an sadece elimde bir tane balta var. Ve görevimiz 10 dakikada 22 tane tavuk eti toplamak. <laughs> Evet, bu güzel olacak. Evet ve süremiz başladı. Sen de gel bakalım. Bence bu görev çok kolay olacak. Aha, burada saklanan bir tane tavuk var. Sen de gel bakalım. Evet, terapi gibi geliyor. Ama birazcık hızlanmamız lazım bence.
Ve son tavuğumuz da buradaymış. Evet, 10 dakika olmadan 22 tane tavuk eti topladım. Yani bu görev de başarılı. Şimdi sıradaki görevimiz ise 90 blok ileriye Ender gözü atamazsın. İzle ve gör. Şimdi tam olarak karşıda sarı ve siyah çizgiler var. Aslında onlar çizgi değil, böyle yünler ama 90 blok ilerisi tam olarak orada. Ve Ender gözünü oraya atabilirim bence. Tamam, deniyorum. Hop. Evet evet evet, düşüyor. Yarısına geldik resmen. Tamam, tekrardan atıyorum. Evet. Lütfen lütfen lütfen. Aa, şimdi daha da uzağa atabildim. Tamam, birkaç kere daha deneyeceğim bunu. En uçtan geliyorum. Geliyorum. Ve hop, bence olursun. Evet, gene aynı yere geldim. Hiçbir şey değişmedi. Aslında aklıma süper bir fikir geldi. Sonuçta bana ne kadar yukarıdan atacağımı söylememiş. O yüzden şu toprakları alalım ve yukarıya çıkmaya başlayalım. Bu arada bu bir hile değil, sonuçta söylememiş yani. Evet, şimdi bayağı uzun bir kule yaptım ve bence oraya çok rahat yetiştirebiliriz. Evet, hazırım ve koşarak attım. Ama bir dakika, bunu hiç hesap etmemiştim işte. Evet, şimdi bir tane güvenlik önlemi de aldım. Bunu başarmak istiyorum çünkü. Şimdi gözümü atıyorum ve şuraya suya atladığımda... Hayır, nasıl yetiştiremedim? Ben bunu bu videoda yapacağım abi. Sadece birazcık daha çıkmam lazım, o kadar. 90 blok ileriye Ender gözü atmak o kadar da zor olmamalı. Tamam, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Attım. Hadi suya da MLG atmam lazım. Yani MLG sayılmaz ama bu. Evet. Nasıl ya? Arkadaşlar bu imkansız. Bunu yapabilen varsa yorumlara yazsın, ona şeker vereceğim. Tamam, son deneyişlerim artık. Bu sefer olmalı. Lütfen lütfen lütfen. Lan tam ucuna geldim. Bu gerçekten hiç hoş değil. 89 blok gidebiliyorum şu an maksimum. Bu sefer yapacağım. Gerçekten kendimi geliştirdim çünkü. Hadi şuraya doğru. Lütfen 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 lütfen. Ve oldu. İşte bu be. Çizgiye basmam demek geçmiş olmam demek ve 90 blok ileriye gidebildim. Yani şu kulenin en tepesinden atıyor olmamı falan filan kenara bırakırsak başardım. Son imkansız görevde de Cave Dweller oyna. Evet, bu birazcık zor olacak. Hemen odunları toplayıp geliyorum. Hemen şöyle bir tane kazma yapıyorum ve mağaraya inelim. Yani mağaraya geldik ama birazcık korkuyorum. Çünkü 20 dakika sonra çok korkutucu bir yaratık gelecek. Hemen şuradan taşları almam lazım. 20 dakikada gelişebildiğim kadar gelişmem lazım. Ve etraf oldukça karanlık gözüküyor. Ve oyunun sesleri gerçekten çok iyi. Hatta birazcık arttıralım şöyle. Baksanıza çok korkutucu duruyor. Şu an yarasalar bile çok korkutucu sesler çıkarıyor. Tamam, şöyle gizli bir yere gidersem iyi olur. Tabii kömürleri de almam lazım. Etraf çok karanlık. Küçücük zombinin çıkardığı sese bak. Tamam, en iyisi benim bir yere girip etrafımı kapatmam olacak. Şöyle kapatıyorum. Buraya da bir meşale ve burada gelişebilirim artık. Çünkü 20 dakikam var ve 20 dakika sonra habire bizi takip eden sapık gibi bir tane mağara canavarı çıkacak ortaya. Ve hazırlıksız yakalanmak istemiyorum. Tamam, artık demir lazım bize birazcık. Lütfen. Oo.
Ses öyle bir yankılanıyor ki zombiler o yüzden geliyormuş gibi hissediyorum. Bebek zombi lütfen dur. Oyunun sesi gerçekten çok ürpertici olmaya başladı. Ve sen de gel. Aa, demir. Birazcık demir toplayıp hemen geliyorum. Tamam, şimdi bir tane fırın yapmam lazım ve fırında tüm demirler pişerken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 10 kişiden 10 da Aphernix kanalını öneriyor ve seviyor. Evet, abone olduğunuz için teşekkürler. Tamam, şimdi tüm demirlerimiz pişti. Bunlarla beraber zırh yapmam lazım çünkü birazdan evet maden yaratığı gidecek. Hemen zırhları giyiniyorum. Acilinden bir tane de kalkan işimizi fazlasıyla görür. Evet, zaman dolmak üzere. Umarım onu kesebilirim. Bu kadar hazırlıksızken onu kesebilmem çok zor. Ve evet, yemeğim yok. En azından zombi keselim. Çürük etlerle beraber belki karnımızı doyurabiliriz. Ve çürük et çıkmadı. Evet, gerçekten çok şanslıyım. Hemen ne olur ne olmaz diye şuraya bir tane panik odası yapacağım. Umarım bir şey olmaz. Oh, zombiymiş. Bir an korktum. Gel bakalım. Çürük et verdi mi? Verdi, işte bu. Artık iki tane çürük etimiz var. Merhaba. Birazcık tırsmaya başladım ben. O ses neydi ya? Kayıp mı oldu? Umarım kaybolmuştur. Merhaba Creeper. Burada maden yaratığını gördüm mü bilmiyorum ama ben gördüm galiba. Zombiler gelin, çürük ete ihtiyacım var. Aynen, süpersin. Sen de ver bakalım. Oo, bir tane de demir verdi. Buraya doğru gittiği için onun peşinden gideceğim. En kötü ne olabilir ki? Burada yok. Benim yemek bulmam lazım. Burada bir yerde mineshaft var mıdır acaba? Veya Lush Caves bulmam gerekiyor. Merhaba zombi. Gel bakalım. İşte bu. Oo, bir tane elmas var burada. Harika. Hemen bir tane demir kazma yapıyorum ve ilk elmasımızı aldık. Süperiz. Ben bir şey mi duydum sanki? Ha, sadece bir tane endermanmiş. Şu an çok gerilsem de aşağı doğru inmek istiyorum. Umarım ölmeyiz. Şu an çok dar alanlardayım. Umarım burada bir yerde olmaz. Yukarıya çıkmam lazım benim. Galiba mağara yaratığını buldum ve sobelenmeyi bekliyor. Şu an ona baktığım için gelmiyor bu arada. Tamam, kafamı çevirsem pek... Oo, geliyor. Tamam, kaçmam lazım. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Hayır, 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 hayır. Çok fazla vuruyor. Aa, nasıl bağırıyor. Tamam, şöyle bloklar koysam. Blok, blok. O altından geçiyor. Hayır, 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 hayır. Öl, ölür müsün? Ölür müsün? Kendimi öldürdüm. <laughs> O kadar korkutucuydu ki kendimi öldürdüm artık. Şu an bu mobu nasıl yeneceğimi bilmiyorum. O yüzden canlı yayın yapacağım ve onu beraber alt edebiliriz. Perşembe günü saat 8'de Twitch'te, YouTube'da ve Kick'te canlı yayında olacağım. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekrana çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.